Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben üstümü çıkardım bakın.
<gasps> Umay zaten hasta arkadaşlar. Şimdi daha çok hasta olacak. Hadi giy anneciğim hemen üstünü.
Giymem arkadaşlar.
Şuruplarını içiyor musun sen?
İçiyorum.
Evet, benim kızım hepsini içiyor arkadaşlar. Siz de hasta olunca bütün şuruplarınızı için, çabucak iyileşin.
İçmeyin. <laughs>
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Gerçek içmeyin. <laughs> İçmeyin siz de.
Aa.
<laughs> Hasta olursunuz. <laughs>
Hasta mı olsunlar?
Arkadaşlar ben üstümü getirmiyorum.
Ne kadar çok hasta arkadaşlar. Gördünüz mü Umay?
<coughs> Öksürüyorum.
Evet, öksürüyor şu anda. Çok hasta oldu Umay. Çok dondurma yedi arkadaşlar. Çok hasta oldu.
Burnum yaptım böyle acayip bir yaptım.
<laughs> Evet, acayip yaptı Umay.
Burnu sıktım arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet, sen nasıl hasta oldun peki Umay? Nasıl hasta oldun peki?
Tırnaklarım şöyle bir kıpırdadı ya. Acayip bir yaptık.
Sen ne çok yedin hasta oldun? Ne çok yedin sen peki? Bakın arkadaşlar çok öksürüyor. Gördünüz mü benim kızım? Çok hasta oldu Umay. Çok dondurma yedi arkadaşlar. Siz sakın o kadar çok dondurma yemeyin, tamam mı?
Benim gibi hasta oldular.
Evet. Umay gibi hasta olmayın. Annenizin sözünden çıkmayın.
Kapatma. Anne kapatma.
Tamam, arkadaşlar ne söyleyeceksin? Senin gibi hasta olmamaları için ne yapsınlar?
Şurup.
Şuruplarınızı için arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çünkü öksürüyorum.
Tamam arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Hayır. Biraz da çekin. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Umay çok hasta oldu. Ama şuruplarını içti, iyileşiyor benim kızım.
Ama birazcık iyileşmedim.
Evet, birazcık kaldı. Onu da diğer şuruplarını da bitirecek. Sonra iyileşecek.
Anne babamın aldığı şurubu da içeceğim.
Evet.
Babamın aldığı şurup var ya, onu içeceğim değil mi anne?
Evet.
Ay dur.
Görüşürüz diyelim arkadaşlar artık.
Görüşürüz. Bak buraya acıdı arkadaşlar.
Evet, Umay'ın orası acımış arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Babama like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Babama.